Bu videonun konusu nasıl para kazanılmaz? Çünkü çoğu insanın zihnini meşgul eden temel problem para. İnsanlar sürekli nasıl kazanırım diye düşünüyor ama nasıl kazanamam sorusunu hiç sormuyor. Oysa yapılmaması gerekenleri bilmek, yapılması gerekenleri bilmek kadar önemlidir. İslam'ın ortaya koyduğu ekonomi modeli, Batı'nın kapitalist düzeninden farklıdır. Batı'da insan üretimle tanımlanır. Sürekli üretin, üretin denir. İslam'da ise insan önce yaratılmıştır, sonra üretimle mükellef olmuştur. Tanımlar farklı olunca sonuçlar da farklıdır. Müslüman batılı gibi davranarak aynı sonuçları elde edemez. Çünkü adalet anlayışı, insan tanımı, hayatın anlamı farklıdır. Batı için adalet hapishaneye düşürmekle başlar. İslam için adalet doğumla başlar. Bu kadar temel farklılık varken aynı yolu izleyip aynı sonuçları beklemek komiktir. İnsanların çoğu sorun odaklıdır. Arabesk bir toplumda yaşıyoruz. Herkes dertli, herkes olumsuzluklarla meşgul. Oysa Kur'an açıkça söyler. Allah sizi açlıkla, korkuyla, mallardan ve canlardan eksilterek imtihan edecektir. Müslüman olduğun anda imtihan başlar. Bu yüzden olumsuzlukları anlatmak anlamsızdır. Zaten onları veren Allah'tır. Senin görevin sabretmektir. Sabır, oturup ya sabır demek değildir. Sabır, imtihanın sebebini görüp kendini düzeltmektir. Başına gelen musibetlerde biz Allah'tan geldik ve O'na döneceğiz diyebilenler sabredenlerdir. Arabesk kafadan çıkamayan, sürekli şöyle oldu, böyle oldu diyen para kazanamaz. Batı'da bir toplantıda sorunları anlatırsan ertesi gün işten atılırsın. Çözüm odaklı konuşursan herkes bekler ve destek olur. Müslüman da böyle olmalı. Sorun değil, çözüm. Peygamberin hayatında olumsuz bir başlangıç yoktur. Hutbeleri, hadisleri hep umutla başlar. Uhud'da amcası öldürülmüş, sahabe perişan olmuş ama Resulullah olumsuz bir cümleyle başlamamıştır. Bugün televizyonu açtığında politikacılar önce olumsuzlukları sıralıyor. Çocuğun geliyor, sorunun var diyor, sen de sorunla başlıyorsun. Halbuki sorun Allah'tan. Allah bozduysa sen düzeltemezsin. Senin görevin sabretmek ve çözüm üretmektir. İnfak, Müslümanın hayatının merkezindedir. Mallarını gizli ve aşikar infak edenlere Allah korku ve hüzün vermeyecek. Gizli infak, evinde hasta bir talebeye gizlice destek olmaktır. Aşikar infak, mahallende çözülemeyen bir problemi çözmektir. Bir esnaf, demirciler kirlenmesin diye çeşme yaptırmış. Belediyenin işi ama o yapmış. O çeşmeden akan her damla sevap.
Böyle bir adam parasız kalmaz. Çünkü fayda üretiyor. Sen ne yapıyorsun? 100 lira kazanınca ev ve jip alıyorsun. Korkaklar para biriktirir, Müslüman infak eder. Amerika'daki zenginlerin kasasında nakit yok, hisse var ve yeni iş kuranlara destek oluyorlar. Çünkü biliyorlar ki bir zeka çıkarsa hepimizi yukarı çıkarır. Bizde ise yeni bir şey yapan komşu ilk düşmanımız oluyor. Tatlı veren lokantayı herkes kopyalıyor. Kopyacılıkla yeni bir şey çıkmaz. Müslüman yeni üretmeli, kopyalamamalı. Allah diyor ki, aranızda mallarınızı haksız sebeplerle yemeyin. Sen başkasının malını kötüleyerek kendi malını övüyorsun. Bu vakit kaybı. Başkasının hatasını arayan kendi işini yapamaz. Aynı şey hocalar için de geçerli. Kendini övüp başkasını kötüleyen hoca Allah için değil, kendi için konuşuyor. Rüşvet vermek de aynı. Allah rüşvet vermeyin diyor. Çünkü sen alıştırırsın. Millet düzelmeden devlet düzelmez. Kadın erkek ilişkisi de para kazanmanın önünde engel olabilir. Kadın kocasına Ayşe aldı, sen niye alamıyorsun dediğinde erkeği harama sürüklüyor. Çünkü miktarı soruyor, helalliği değil. Oysa kadının soracağı tek şey bu helal mi? Zenginlik de imtihan. Kadın kocasına infak ettin mi diye sormalı. Çünkü mal emanettir. 15 daireyi kızına bırakmak İslam'a uygun değil. 2 daire yeter. Geri kalanını evlenecek gençlere ver. Mal emanettir, senin değil. İslam'da fakir, bir sonraki öğünü belli olmayan adamdır. Yoksul, ihtiyacını alamayan adamdır. Zengin, kazandığını önce çalışanına veren adamdır. İşçinin pabucu delikken milyonlarca zekat dağıtan patron, Allah'ın rızasını değil, gösterişi arıyor. Akraba, kan bağı değil, sana en yakın olan. İşçinin doğum odasını sen yapacaksın. Çünkü o senin akraban. Peygamber buyuruyor, her ümmetin bir fitnesi vardır. Benim ümmetimin fitnesi maldır. Mal seni bozmuyor. Sen bozuk olunca mal seni ortaya çıkarıyor. Salih mal seni yormayan maldır. 15 daire seni yorar, bir daire seni rahatlatır. Mal emanettir. Müslüman malını canından fazla sevdiği için fakirleşiyor. Helal para kolay değildir. 100 evin 90'ına helal para girmiyor. Faiz yememek yetmez. Yalan söylemeyeceksin. Başkasının malını kötülemeyeceksin. Müşteriye kazık atmayacaksın. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde zekat verecek adam kalmadı. Beytülmal kuruldu. Müslümanlar öyle yaşadı ki fakirlik yoktu. Emeviler, Abbasiler, Osmanlı fakirlik görmedi. Biz 250 yıldır fakiriz. Ne zaman ki batılı gibi yapalım dedik, o günden beri fakiriz. Çünkü Allah diyor ki, ben sizi imtihan edeceğim. Ehli küffara dokunmayacağım. Yiyin için diyor. Müslümana imtihan var. Zenginlik hükümet değişince gelmez. 100 milyar dolar gelse gene fakir kalırız. Çünkü mesele hükümet değil, iman. Fakirlik yaşam biçimimizi değiştirmekten kaynaklanıyor.
Allah'ın ahdi var. Müslüman imtihanda. Çözüm hakka dönmek. Online yardımlar elbette kullanılacak. Yemen'e, Somali'ye buradan gidemezsin. Ama çocukların evleri görmeli. Hayatı online zannetmemeli. Çünkü hakikat yaşanarak öğrenilir. İslam bir yaşam dinidir. Teknoloji çıkar, ilim çıkar, sanat çıkar ama hakikat yaşanmazsa fakirlik gelir. Bugün insanlar Twitter'da gördükleriyle konuşuyor. Kitap okumuyor, sahada gözlem yapmıyor. Hayatın gerçekliğinden uzaklaşıyor. Oysa tek gerçek var: öleceğiz. Mücadelemiz ölmeden önce ölmek, yani hakikate erişmek. Kurbanı kendi elinde kesmek, infakı kendi elinde yapmak önemlidir. Dükkanında çalışan çocuğa destek olmak, onun evliliğini kolaylaştırmak en yakın infaktır. Böyle yaptığında muhatabiyet değişir, muhabbet değişir. Düşmanları yok etmek üzerine bir hayat yok. İyiyi yaşamak üzerine bir hayat var. Sen yeterince iyi olduğunda karşında düşman kalmaz. Hak geldiğinde batıl zaten yok olur. Müslümanın görevi kötülüğü ortadan kaldırmak değil, iyiliği yaşamak. Sen iyi bir şey yaptığında onun alıcısı da çıkar, destekçisi de bulunur. Dünyanın neresinde olursan ol, iyi bir iş yaptığında seni bulurlar. İngiliz de, Yahudi de kendi düzenini kurabiliyor çünkü yeterince hakikati beyan eden Müslüman yok. Biz 1,5 milyarlık bir ümmetiz ama hakikaten Müslüman olsaydık dünya böyle olmazdı. Kamu sektörüne gelince mesele daha da netleşiyor. Devlet memurluğu işsizliği çözmek için bir yöntem haline gelmiş durumda. Oysa İslam diyor ki bu işleri halk yapar, şirketler yapar. Devletin yapacağı şeyler bellidir, milletin yapacağı şeyler bellidir. Sen milletin yapabileceği işleri devletin üzerine yüklersen orada işsizlik olur. 10 kişi çalışacak yerde ya 5 kişi olur ya 15. Tarih boyunca böyle oldu. Çünkü kurumsal mantık yanlış kuruldu. Borsadan kazanılan para helal midir? Şirkete ortak olmak caizdir ama o şirket kredi alıyorsa sen de onun ortağısın. Şüpheli alanlardan uzak durmak esastır. Müslüman şüpheden kaçınır. Bugün gündemi takip ederken ahlaki çöküşü seyretmek de yanlış. Bir katliamı saatlerce izlemek sana ne kazandırır? Dua edersin. Allah hayra döndürsün dersin, geçersin. Senin vazifen sosyolojik analiz yapmaksa yaparsın ama esnaf için bu ilgi alanı değildir. Senin hayatına katkısı yoksa izlemek caiz değildir.
Kuzey Avrupa'da aile ofisleri açılıyor, yatırım yapıyorlar. Bizde de olabilir ama mesele model değil, mesele hakikati yaşamak. Çünkü İslam bir yaşam dinidir. Teknoloji çıkar, ilim çıkar, sanat çıkar ama hakikat yaşanmazsa fakirlik gelir. Zikir bile bu noktada önemlidir. İmam Cafer Sadık'a soruyorlar. Hasta oldum, hangi zikri çekeyim? O da Estağfirullah elazim diyor. Fakirleştik diyorlar, yine Estağfirullah elazim. Çünkü tövbe eden temizlenir. Allah kabul ederse işi yoluna girer. Hastalıklar dindirilir, işler kolaylaşır. Zikir, bereketin kapısını açar. Müslüman tövbe ederek temizlenir, işini helalleştirir. Bugün insanlar Twitter'da gördükleriyle konuşuyor. Kitap okumuyor, sahada gözlem yapmıyor. Hayatın gerçekliğinden uzaklaşıyor. Oysa tek gerçek var, öleceğiz. Mücadelemiz ölmeden önce ölmek, yani hakikate erişmek. Kurbanı kendi elinde kesmek, infakı kendi elinde yapmak önemlidir. Dükkanında çalışan çocuğa destek olmak, onun evliliğini kolaylaştırmak en yakın infaktır. Böyle yaptığında muhatabiyet değişir, muhabbet değişir. İslam'ın ortaya koyduğu modelde fakirlik yoktur. Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer döneminde zekat verecek adam kalmadı. Beytülmal kuruldu. Müslümanlar öyle yaşadı ki fakirlik yoktu. Emeviler, Abbasiler, Osmanlı fakirlik görmedi. Biz 250 yıldır fakiriz. Ne zaman ki batılı gibi yapalım dedik, o günden beri fakiriz. Çünkü Allah diyor ki, ben sizi imtihan edeceğim. Ehli küffara dokunmayacağım. Yiyin, için diyor. Müslümana imtihan var. Zenginlik hükümet değişince gelmez. 100 milyar dolar gelse gene fakir kalırız. Çünkü mesele hükümet değil, iman. Fakirlik yaşam biçimimizi değiştirmekten kaynaklanıyor. Allah'ın ahdi var. Müslüman imtihanda. Çözüm hakka dönmek. Müslümanın hayatında israf yoktur. Zamanı israf etmek haramdır.
Bugün iş adamının derdi tatil yapmak.
Müslüman böyle bir hakkı yok. Ayağını yorganına göre uzatacak, sebat edecek. İşini kapatıp faize yatırmak Müslümanın hakkı değildir. Çünkü yanında çalışanlar vardır. Onların rızkı senin elindedir. Onları mağdur edemezsin. Etrafındaki insanları geliştirmek Müslümanın görevidir. Yanındaki çocuğu eğitmezsen, komşunu yukarıya çıkarmazsan sen de çıkamazsın.
Ashab birbirini geliştirmek için yardımlaşırdı. Akşam eve gidip helal para getirdim diyoruz. O para helal değil, çünkü yalan söyledin. Başkasının malını kötüledin. Müşteriye kazık attın. Helal para kolay değildir.
Hırs haramın kardeşidir.
Hırslı iş adamı haramı cebinde taşır. Hırs şeytandandır. Müslüman borcunu bilir, alacaklısına yardım eder. Alacağını ertelemek sadakadır. Bağışlamak en büyük sadakadır. Sonuç olarak Müslüman sorun odaklı değil, çözüm odaklı yaşar. Arabesk kafadan çıkıp sabırla, sebatla, infakla, helal kazançla, emaneti koruyarak yaşar. O zaman fakir kalmaz. 1300 yıllık veri ortada. Fakirlik İslam'dan uzaklaşınca gelir. Çözüm hakka dönmektir. Müslüman hakikati yaşadığında batıl kendiliğinden yok olur.